Efendim merhabalar. Vedat Özdan'la muhabbetimize birazdan başlayacağız ama önce bir piyasayı toparlayıp bağlantılarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor ama ben ona şimdi vakit kazandırmak için diyorum ki 2016'nın enleri var tabii ki ama bu Vedat Özdan için de geçerli. Yani onun bakış açısından, onun böyle düşünce balonlarından merak ediyoruz biz tabii ki. Yani mesela 2016 ekonomi ve finans açısından bakıldığında en yılın son programını yapıyoruz seninle şu anda. Seninle ikimizin son programı yılın.
Evet. Hayırlı olsun.
Amin cümlemize Vedat.
Evet.
Ya Vedat şimdi o zaman hadi 2016'yı şöyle bir genel senin perspektifinden değerlendirecek olursa çok fazla madde var. Türkiye'nin içi, dışı, dünyanın geneli, riskler, öngörülemezlikler, savaşlar, kaoslar, bütün bunlar ama bütün bunlara baktığımızda sence bütün dünya ve Türkiye neden bir şey öğrenmiş olabilir diye girip sonra devam edelim.
Ya ben bir sondan başlayayım. Şimdi Cuma günü enteresan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde enteresan bir karar alındı. Yeni Zelanda, Venezuela, Senegal ve Malezya'nın hazırladığı bir tasarı vardı. Batı Şeria'da iskana son verilmesini isteyen bir şeyin, İsrail'in. İlk defa 14 üye, 15 üyedir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Evet dedi kınanması için İsrail'in. ABD çekimser kaldı. Yani eskiden hep veto ederdi. Daha önce de veto etmişti Batı Şeria'daki iskanı. 14 ülkenin Dışişleri Bakanlığı, 14 ülkenin büyükelçilerini İsrail Dışişleri Bakanlığı'na çağırdılar. ABD Büyükelçisini de Başbakanlığa çağırdılar. Ve İsrail'den çok enteresan tepkiler geliyor. Hafta sonu da geldi, bugün de geldi. Bunlardan bir tanesi şey, bütün iletişimi kesin ABD ile. Enerji Bakanı, İsrail Enerji Bakanı 8 yıllık Orta Doğu'daki dostunu terk etti. Bu İsrail halkına, Yahudilere karşı alınmış bir karardır diye. Bunun bir devamı gelecek mi? Ben Orta Doğu'nun şekillenmesi, Suriye meselesi çerçevesinde önemli olduğunu düşünüyorum. Sanki bu Halep'teki olaylarla da bağlantısı var. İsrail 2011 yılından bu yana IŞİD'le mücadele konusunda Amerika'yı yalnız bıraktı. Bu bir anlamda İran üzerindeki yaptırımların kaldırmasıyla ilgiliydi. Acaba bu çerçevede bir karşı cezalandırma mı? Bunu gördük. 2016 yılında tabii bir terör çağına girmiş olduk. Yani bu çok enteresan bir üzücü ve devamı gelecek gibi endişe duyduğum bir gelişme. İşte uçak düştü tekrar şeyin, bu sene Rusya'nın ikinci uçağı bir de Mısır'dan kalkan bir uçak düşmüştü, düşürülmüştü daha doğrusu. Bu umarım Kızıl Ordu'yu taşıyan 60-65 üyesini taşıyan uçak umarım kaza sonucu düşmüştür.
Evet.
İçeride ve dışarıda bir sürü olaylar oldu senin de söylediğin gibi ama
Yani terör diyorsun ama terör galiba bu yılın sorunu değil. Hani son yıllarda zaten hep mücadele edilen bir şeydi.
bu şeyde hem Türkiye'de hem Avrupa'da çok arttı.
Hı hı.
Yani Brüksel'de peş peşe terör olayları oldu, Paris oldu, büyük şehirler.
Yani büyük şehirlere sıçrayan terör olayları.
Yani Suriye'deki meselenin çözümsüz kalması ve IŞİD'in artık yeni bir stratejiyle terörü küreselleştirmesini gördük şeyde.
Hı hı. Hı hı. Terör her yere ulaşabilir oldu.
Ulaşabilir oldu. Amerika'da da oldu işte dünyanın her tarafında işte Tayvan'da bile oldu IŞİD eylemleri. Bizim içeride tabii o enteresan olaylar yaşadık peş peşe. Bana mesela çok ilginç gelen Temmuz ayı, 15 Temmuz darbe girişimi. Bu Fethullahçı terör örgütü'nün yaptığı bizim devletimizin de başarıyla bastırdığı, halkımızın desteğiyle bastırdığı bir darbe girişimi oldu. Fakat ondan sonra yaşanan gelişmeler hani ekonomi yönetimi açısından bence yani bir üniversitede ders konusu yapılabilecek bir tecrübe yaşadık. Onu kısaca hatırlatmak isterim. 15 Temmuz Cuma günüydü hatırlarsın. Yani darbe girişiminin olduğu gün 17'sinde piyasalar açılmadan önce Merkez Bankası karar aldı. Yani finansal piyasaların etkinliğini bozmasın diye bu darbe teşebbüsü.
Hı hı.
İşte geç likitte penceresinden artık faiz almayacağım dedi. Likitte şeyini sınırsız kullanabilir bankalar diye bir rahatlatma yaptı.
Evet.
Ondan sonra Moody's negatif izlemeye aldı ve bir gün sonra da olağanüstü hal ilan edildi ve biz hemen izleyen Merkez Bankası toplantısında, Para Politikası Kurulu toplantısında faiz indirimi yaptık.
Evet.
İzleyen şeyde
7 toplantı boyunca yaptık bunu.
evet, Mart ayından itibaren Ekim ayında dahil olmak üzere Para Politikası Kurulu toplantısında 7 defa faiz indirimi yaptık. Yani benim söylemek istediğim şey şu. Şeye rağmen, darbe teşebbüsüne rağmen, negatif Moody's negatif izlemeye almış olmasına rağmen, S&P not indirimi yapmış olmasına rağmen Ağustos'ta bir daha indirdik ve Fed'in Eylül ayında faiz arttırımı yapacağına dair çok kuvvetli sinyaller varken, yani Jackson Hole'da konuşma yapmış, ondan önceki şeydeki Temmuz ayında pas geçti ama oradaki ifadeleri artık faiz arttırımının çok yakın olduğuna dair kuvvetli mesajlar vermiş Fed. Sonra Eylül ayına geldik. 22 ve 23 Eylül'de 22 Eylül'de tekrar faiz indirdik. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül, hani o kadar şey olmasına rağmen faiz indirimi yaptık ve Moody's not indirdi.
7 ay işte arka arkaya. Yani şeye rağmen indirdik.
Not indirdi ve ondan sonra faiz indirimini bir kere daha Ekim ayında yaptık. Yani bu da çok enteresan bir şey. Yani Ekim ayında 3 milyar dolarlık bir tahvil çıkışı beklentisi var ve dolar TL üzerinde büyük bir kur baskısı, yukarıya doğru baskı olacağı belli ve hareketlenmiş kur, buna rağmen faiz indirimi yaptık. Mesela bu bir case study olarak benim aklımda. Ekonomi yönetiminde beklentiler önemli. Dış konjonktüre çok dikkat etmemiz lazım. Soruna geliyorum. Yani uluslararası likidite koşulları, majör merkez bankalarının gevşek para politikalarının bir sonu var. Bu son artık yani son yıldı 2016. 2017'de daha sert ve hızlı hareketler göreceğiz. Getiri eğrileri dikleşecek. Artık FED öncülüğünde merkez bankalarının yavaş yavaş daha yüksek faiz politikası uygulamaya başladıklarını göreceğiz. Bunun temel nedeni de
Gelişmiş, gelişmekte olan tamamında mı göreceğiz bunu?
bence majör merkez bankaları derken şu anda İngiltere Merkez Bankası birincisi, Japonya Merkez Bankası, bir de Avrupa Merkez Bankası. Buralarda da yavaş yavaş hani maliye politikasına geçerken, adım adım maliye politikasına geçerken buralarda da para politikasının gevşemeye sıkılaşmaya başladığını göreceğiz. Bu da hem kur üzerindeki baskıyı hem de faizler üzerindeki baskıyı arttıracak. Biz de enflasyon bekleyişlerini bozacak bir gelişme. Nitekim bugünkü reel kesim güven endeksinde ben teferruatlı inceleme fırsatı buldum. Görünen o, mesela reel kesim güven endeksi aslında iktisadi yönelim anketi ve reel kesim güven endeksidir. Sadece imalat sanayini içerir. Yani çok reel kesimin tamamını içeren bir anket değil ama gene de hani kapasite kullanım oranını orada işte 2090 küsür üst düzey yöneticiye sorulan sorularla şey yapıyoruz. Yoksa gidip makinelerde kaç saat çalıştı diye runtime'ları alt alta üst üste toplayıp bir tahmini yapmıyoruz. Soru cevap şeklinde anketle buluyoruz kapasite kullanım oranını. Burada görünen, burada bu yönelim anketinde aslında 3 tip soru soruluyor. Bir tanesi geçmiş 3 aya, bir tanesi mevcut durum ve gidişatı, evet. Diğer üçüncü grupta önümüzdeki 3 aya ilişkin soru. Bunlar üretim, toplam siparişler içeriden ve ihracat, ortalama birim maliyet, fiyat kategorileri var. Bir de gidişatla ilgili sorular var.
Ortalama önümüzdeki 3 ay içerisindeki fiyat beklentiniz nedir sorusuna ne cevap vermişler diye baktığım zaman geçen senenin son 3 ayına kıyasla bu yılın son 3 ayında yaklaşık 2 kat bir artış var. Yani önümüzdeki 3 ay içerisinde muhtemelen kurdaki artış dolayısıyla bir özel sektör, reel sektör, imalat sanayinde bir fiyat artışı bekleyeceğiz. Bu enflasyon görünümünün bozulduğuna ilişkin bir işaret. Aynı zamanda da üretim de düşüyor. Büyümede de çok iyi bir resim yok. Onu da görüyoruz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da DEİK toplantısında iş adamlarından piyasaları hareketlendirmelerini istedi.
Evet.
Yatırımlarını ve projelerini ertelememelerini istedi.
Evet, onu hep istiyor. Evet.
Evet. Bu içeriğiyle ilgili resim. Dışarıyla ilgili de bana göre Brexit ve Trump hadisesi çok önemli. Yani bu iki...
Bu arada borsayı kapattık, çok pardon, 77.000'in hemen üzerinde, 77.028'den çok küçük bir yükselişle 0,07 yukarıda BIST 100'de kapattık. Onu da hemen belirtelim. Evet.
Evet. Brexit ve Trump faktörü iki açıdan önemli. Bir tanesi Trump'ın işte bu şeyi de Harvard'lı profesör, ekonomist vardı. Neydi adı? Peter Navarro mu? Peter Navarro'yu Ulusal Ekonomik Konsey'in başına getirdi. Bu Peter Navarro Çin'le ilgili kitaplar yazmış birisi. Hani çömelen kaplan diye. Hani çömelen derken atak yapmak üzere olan Çin diye. Ondan sonra Çin tarafından ölüm başlıklı başka bir kitabı var. Bir de Çin'in askerleşmesinin, silahlanmasının Batı açısından, Amerika açısından anlamını içeren bir başka kitabı var. Bir de bir belgesel yaptı bu. Orada da şeyi net bir şekilde anlattı. Var internette bu belgesel. Amerika'daki imalat sanayinin nasıl Çin'e kaptırıldığını anlatan bir belgesel. İşte kendisinin şeylerinden, yorumlarıyla anlatılıyor. Kendisi yönetmiş o şeyi, belgesel filmi. Orada da hep şeyle hile yaparak, yani cheating yoluyla, hani marka, patent, şu bu falan hırsızlığı, gayrimaddi hakları şey yaparak, çalarak, taklit ederek, ondan sonra ortaçağ koşullarında, sanayi devrimi koşullarında bir istihdam politikasıyla düşük ücret ve çocuk işçisi, hani köle gibi çalıştırılan bir iş gücü şeyiyle Amerika'daki imalat sanayinin işte önemli bir kısmını oraya aldığını, işte yaklaşık 3-5 milyon insana bu nedenle işsiz kaldığını anlatan bir şey. Bu nedenle Çin'e karşı da önlem alınması gerektiğini söylüyor. Temel tezi de 2017 yılında işte orada da Komünist Partisi seçimleri var. Çin'de de seçim var, Avrupa'da olduğu gibi. Çin'de de bir patlama olacak. Hani bu balonlar patlayacak deniyor. İşte kredi hacmi çok yüksek, konut fiyatları çok yükseldi. Türü borsa geçen sene çok problemliydi biliyorsun. Bunları, bu ekonomik sıkıntıları hani dışarıdan müdahale nedeniyle oluyor argümanı, bizim de yabancı olmadığımız bir argümanla dış politikaya dikkati çevirecek. İşte geçen hafta ABD'nin bir yeraltı, denizaltı drone'unu ele geçirdiler.
Evet, vurdular.
Trump da tweet attı biliyorsun. Tayvan'la doğrudan görüşme yaptığı için Trump. Dolayısıyla daha agresifleşebileceğini, Amerika'ya karşı agresifleşebileceğini, bunda tehlikeler yaratabileceğini, özellikle Güney Çin Denizi'nde o su yolunda devam ede gelen ihtilaflar nedeniyle anlatan birisi. Bu tabii Trump'ın ticaret, dünya ticaret hacmini düşürebilecek aksiyonlar alacağına dair kaygıları arttırdı. Ve bir de Brexit, Avrupa Birliği'nin dağılabileceğine ilişkin kaygıları arttırdı. Bir önceki toplantıda biraz Avrupa sahandan bahsetmiştik Avrupa Birliği'nde. İki tane olay Avrupa Birliği'nde birlik ve dayanışma ruhunu zedeledi aslında. Bu 2016 yılında gördüğümüz meselelerden birisi. Bir tanesi bu hani krize düştüğün zaman hani Yunanistan örneğinde olduğu gibi bayağı bir enseye çökülüyor. Hiçbir şekilde böyle bir dayanışma ruhu gösterilmedi.
Tabii.
İkincisi de bu göçmen meselesiyle ilgili. Bunların bir Dublin şeyi var, konvansiyonu var. İşte dışarıdan birlik üyesi ülkelere birisi iltica etmek istediği zaman güvenli olarak ilk girdiği ülkede ülke tarafından o iltica işlemlerinin yapılması lazım. Eğer başka bir ülkede 18 yaşından küçük çocuğu yoksa, eşi falan yoksa başka bir ülkede orada kalmasını içeren bir konvansiyon. Tabi burada da Yunanistan Suriye meselesi dolayısıyla çok büyük göç aldı, mülteci şeyi aldı ve Yunanistan'a burada da yardım edilmedi. Yani İtalya'ya da Kuzey Afrika'dan gelenler de hep İtalya'ya geliyor. Orada da bir dayanışma ruhu zedelenmesi oldu.
Dolayısıyla Avrupa Birliği biraz çatırdadı. Tabii sağda da solda da farklı seçenekler konuşuluyor Avrupa Birliği'nin geleceğine ilişkin. Bu arada bu mülteci ve iç göç nedeniyle, Avrupa Birliği içi göçü nedeniyle de işte Brexit şeyden ayrılacağım dedi. Yani dünya tekrar sanki bir Anglo-Sakson dayanışmasına doğru gidecek ve Avrupa tekrar İkinci Dünya Savaşı öncesindeki dönemine dönecek gibi bir...
Hı hı. Biraz daha kapalı kendi içinde.
Yani evet, sanki hep şöyle konuşuluyor aslında.
Kendi yandaş.
Yani zaten bu Avrupa Birliği fikri de bu Truman Doktrini 1945 İkinci Dünya Savaşı sonrasında işte 47'de Truman Doktrini nedeniyle Avrupa Birliği'nin tekrar imarı, Sovyet tehdidine karşı Batı Avrupa'yı yanına alma fikri dolayısıyla geliştirildi.
Evet.
Avrupa Birliği'ni de aslında ABD finanse etti. Sovyet tehdidi bittiğine göre artık Avrupa Birliği'nin de çok fazla ihtiyaç kalmadı. Böyle bir uzun dönemli stratejik.
Mı acaba? Şimdi Rusya'ya mı yanaşacaksın, ABD'ye mi yanaşacaksın? O kapışma yok mu hala aralarında?
O kapışma şöyle aslında, bak çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bu Almanya çok enteresan bir ülke. Almanya ile ilgili bir başka programda daha ayrıntılı şeyler söyleyeyim ama şunu söyleyeyim. Almanya, bu Avrupa Birliği üyelerinin bu özellikle Asya Kalkınma Bankası'na, Çin'in Dünya Bankası'nın alternatifi olarak kurduğu Asya Kalkınma Bankası'na üye olmak üzere Avrupa Birliği ülkelerinin hemen gitmesi Amerika'yı çok rahatsız etti. Yani bu Avrasya bölgesini güçlenmesine İkinci Dünya Savaşı sonrasında destek olarak, sonra da koruyarak, NATO şemsiyesi altında koruyarak destek olmuş ABD'yi rahatsız etti. Yani bunu bir not etmek lazım. Suriye meselesinde de çok büyük destek alamadı. Yani Suriye meselesinin arkasında Katar doğalgazını bizim eski şeyle Nabucco, şimdiki TANAP üzerinden Avrupa'ya getirmek vardı. Çünkü neden? Sovyetler, Rusya, Ukrayna üzerinden 2019 sonrasında doğalgaz sevkiyatı yapmayacağım demişti. Dolayısıyla alternatif bir rota yaratılması gerekiyordu. O nedenle çıkmıştı. Orada da ben sizin doğalgaz, yani enerji arzı güvenliği meselesi için Suriye'de mücadele ediyorum. O kadar da destek alamıyorum sizden diye bir şey var dış politikada ABD'nin. Öte yandan burada mücadele devam ederken 2019'dan sonra Gazprom ben doğalgaz sevkiyatını yapmayacağım dedikten sonra Almanya'nın Hamburg kentinden Kuzey Akım bir projesinin ikincisi, aynı yerden ikinci akım, Kuzey Akım 2 diye bir doğalgaz boru hattı anlaşmasını imzaladı Almanya. Bu da Amerika'nın çok hoşuna gitmedi. Şimdi Özetleyecek olursak,
Evet, derli toplu bir şekilde onu evet, çok dağıldı bütün dünya.
derli toplu bir şekilde özetleyecek. Yok, dağılmadı. Bu yani jeopolitik risklerin devam edeceğine ilişkin 2017 yılında bir kenara koymamız gereken bir mesele. Avrupa Birliği'nin dağılması meselesi. Bu da Türkiye açısından
Yani bir, Amerika'daki Trump hikayesi. İki, Çin olayı geliyor. Onu bir maddelersek daha kolay anlaşılsın.
evet. Ama şu Brexit, evet.
Üç, Brexit ve Avrupa Birliği'nin dağılması riski geliyor beraberinde.
Evet. Bu Brexit meselesi bizim doğrudan imalat sanayi, reel kesimle alakalı bir şey. İhracat yapamayacağız, büyüyemeyeceğiz. Ama Çin meselesi, hani hızlı devalüasyon riski 2017'de bizim finansal piyasalarda bozacak bir risk.
Peki ben yine en baştaki sorumun cevabını almak için sana soruyorum.
2016 yılının en büyük dersi, ben de o dersi aldım.
Türkiye için ve dünya için.
Türkiye'deki yatırımcılar için bir defa bu stop loss ondan sonra meselesini öğrenmemiz lazım. Flash crash denilen olay, yani gece pozisyon aldık, sabah uyandık. 1.29, 28, 29'lardaydı pound dolar. Sabah bir baktık 1.21'lere inmiş. Demek ki gece biz uyurken birileri 3 milyar dolarlık bir ordinoyla piyasaları alt üst edebiliyor. Dolayısıyla Forex piyasasında da şeyde de diğer finansal piyasalarda da mutlaka basiretli olmamız lazım. Aman bir şey olmaz demememiz lazım. Her zaman alabileceğimiz riski ve stratejimizi önceden bir kağıda yazıp ona göre uyacağımızı bilmemiz lazım.
Ne olursa olsun uyumak gerekiyor, değil mi? Yani duygularımızla ya da birazcık çıkar mı, bekleyeyim mi değil.
Yani bizim duygularımız, dualarımız, beklentilerimiz, niyet beyanlarımız başkalarının da tersinin onları düşündüğünü hiç unutmayacağız. O tür niyetlerin olduğunu unutmayacağız.
Peki 2017'ye bakıldığında artık merkez bankalarına maliye politikaları da yardımcı olacak gibi görünüyor mu? Para politikalarını yanına güzel yakıştırıyor musun? Geliyor mu yavaş yavaş?
Yani 2017'nin temel bana göre temaları şunlar olacak. Bir tanesi para politikası biraz daha sıkılaşacak, maliye politikası gevşeyecek. O yedire yedire olacak diye tahmin ediyorum. Amerika burada ön plana çıkacak. Biraz Almanya'nın da şeyi azalacak. Japonya ikinci olarak yapacak bu işi. Yani mali politikasını gevşetecek. Regülasyondan deregülasyona geçilecek. Yani küreselleşme karşıtı şeylerin gelişeceğini öngörüyoruz. Daha böyle ikili entegrasyon, daha light entegrasyon, serbest ticaret anlaşmaları gibi, gümrük birliği anlaşması gibi anlaşmaların artacağını göreceğiz. Ondan sonra enflasyon, hani stagnation dediğimiz,
Onu da ihtimal görüyor musun Türkiye için?
evet, enflasyona doğru, yok, stagflasyon değil.
Stagflasyon. Yani Türkiye için. Çünkü bugün Merrill Lynch buna yer vermiş.
Türkiye'de stagflasyonla stagnation, Arasında şöyle bir fark var. Stagflasyonda büyüyemiyorsun ama enflasyon artıyor. Stagnation'da hem büyüyemiyorsun hem de enflasyon artmıyor. Oradan enflasyona doğru bir geçiş olacak 2017 yılında. Bunu söyleyebiliriz. Biraz da işte demin bahsettiğim meseleyle alakalı olarak ticaret politikalarında işte daha korumacı önlemlere geçilecek. Şüphesiz ki getiri eğrileri daha dikleşecek. Bunların hepsi bize risk yani.
O zaman bir dakikamız vardı. Orada şunu söyleyeceğim. Korumacı politikalar, yani duvarlar yükseldikçe, getiri eğrileri dikleştikçe, işte birazcık daha hani durgunluk geldikçe biz ihracatımız, cari açığımızı hepsine baktığımız zaman nasıl bir tablo olacak? Yani ayağımızı denk almamız mı gerekiyor o anlamda?
Kesinlikle 2016'nın ilk yarı yılı bence çok parlak görünmüyor. Zaten bu reel kesim güven endeksi anket sorularına verilen cevaplarda da üretim artmıyor. Birim maliyetler artıyor, fiyatların artacağı beklentisi var, ihracat düşüyor. Hem içeride siparişlerde düşüş var, hem de ihracat siparişlerinde düşüş var. Bir tek istihdamda biraz artış var. O da muhtemelen stoklar düştüğü için üretim yapılacağını, belki istihdam biraz artabileceği öngörüsü yapılmış. Dolayısıyla 2017'nin ilk 3 şeyi, yani ihracat eğer içeride iç tüketimi arttırıcı, kamu tüketimini, yatırımlarını arttırıcı önlemler alınmazsa, ki öyle bir şey çok az olumlu etkisi olabilir. Hareket alanımız daraldı çünkü. Dolayısıyla ilk 3 ay bir de iki tane majör risk var dışarıda. Birisi Trump geliyor artık, 20 Ocak'la ilgili bir risk şeyi var. Bir de Brexit 50. madde şeyi başlayacak. O da bir ekstradan Euro üzerinde ve Euro bölgesi üzerinde risk oluşturacak. Bunlar da ihracatı olumsuz etkiler.
Biz de diyoruz ki senin için çok güzel bir yıl olsun.
Hepimizin
2017 sağlıklı ol, mutlu ol, bizimle ol. Ay seneye görüşürüz esprisi yapmayacağım. Bir an kendimden şey oldum, soğudum yani düşününce. Yapma, sen de yap.
yapmayın. Ben ama 2017 yılında umarım Suriye meselesi çözülür. Ülkemizde bir daha terör olayları meydana gelmez. Olağanüstü hal kalkar, demokrasi kalitemiz yükselir. Avrupa Birliği ile müzakereleri ilerletiriz. Rusya, Amerika uzlaşır. Böyle bir 3. Dünya Savaşı tehlikesi biter. Biz de iki süper güçle daha iyi ilişkiler geliştiririz.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya pazartesi görüşmek üzere. Vedat Özdan'ı uğurluyoruz. Biz de gittik efendim. Yarın 12.30'da Aile Ekonomisi ile karşınızda olacağız. Hadi bakalım, hoşça kalın.